Evet arkadaşlar, Next.js eğitiminde gerekli olan IDE'miz Visual Studio Code. Bunu ne yapmamız lazım? İndirmemiz lazım. İndirelim arkadaşlar. Şimdi tıklıyorum. Buna tıklıyorum. Mesela Download for Windows çıktı. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? İndiriyoruz. Bakın, indirme açılıyor buradan. Sonra Setup'a tıkladım. Burada Setup'a next, next, next deyip ilerleyeceğiz. I accept bende kurulu olduğu için tam kurmayacağım. I accept the agreement diyeceksiniz. Daha sonra create a desktop icon diyeceksiniz. Next diyeceksiniz ve kurulumu tamamlayacaksınız. Bu kadar basit. Sonra bir diğer ihtiyacımız olan Node.js. Burada npm package'larını kullanacağız tabii ki de. Dolayısıyla get Node.js diyorum. Bakın, şu an 22 stabil versiyonu, 24 versiyonu da çıkmış oldu. Buradaki LTS'yi indirebilirsiniz. Current'ı da indirebilirsiniz. Bu problem değil. Dolayısıyla Windows için mesela bunu indirmek istediğimde buraya geliyorum. Windows Installer diyorum. Bakın, bu da iniyor arkadaşlar. Sonra şu arkadaşa tıklayalım. Bendeki de 20 versiyonu olması lazım. Hazır güncellemiş de olurum bunu. I accept diyorum. Next diyorum arkadaşlar. Next diyorum. Daha sonra next diyorum ve install diyorum. Kurulum bu kadar basit. Tamam, finish diyorum. Şimdi bunu doğrulayabilirsiniz. Nasıl doğrulayacaksınız? Buradan command prompt'u açabiliriz arkadaşlar. Command prompt'u açıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Node'un versiyonunu arayacağım. Dolayısıyla node çizgi v dediğimde node version'ı soruyorum. Bakın, 22 versiyonunu şu an başarılı bir şekilde kurmuş oldum. Benim bilgisayarımda 22 versiyonu kurulu. Bu kadar. Next.js eğitimine başlamadan önce bu ikisini indirmeniz lazım.